Her yerde söyledim, her anda söyledim. Ben bir süperim, sana ben dedim. Her yerde söyledim, her anda söyledim. Ben bir starım, sana ben dedim. Her yerde söyledim, her anda söyledim. Ben bir liderim, sana söyledim. Her yerde söyledim, her anda söyledim. Ben bir kralım, sana ben dedim. Sana söyledim, sana ben dedim. Ben bir süperim, ben bir starım, ben bir liderim, sana ben dedim. Ben bir süperim, ben bir starım, ben bir kralım, sana söyledim. Ben bir süperim, ben bir starım, ben bir liderim, sana söyledim. Ben bir süperim, ben bir starım, ben bir kralım, sana ben dedim. Ben bir süperim, ben bir starım, ben bir liderim, sana söyledim. Ben bir süperim, ben bir starım, ben bir kralım, sana ben dedim. Ben bir süperim, ben bir starım, ben bir liderim, sana söyledim. Ben bir süperim, ben bir starım, ben bir kralım, sana söyledim.